Merhabalar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme geldi. Evet, yanlış duymadınız, yeni güncelleme geldi. Şu anda ekranda görüyorsunuz, hemen değişiklikleri gördünüz zaten, fark etmişsinizdir. Beta'ya şu anda yeni güncelleme geldi. Beta'ya katılamayanlar şu anda yeni güncellemeyi kullanamıyor. Yorumlarda lütfen yazmayın. Herkes de güncelleme bir hafta içerisinde kesinlikle geliyor. Bunun da haberini vereyim. Bu arada daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen ilk olarak şuradaki Daily Task'a bakmak istiyorum. Burada görüyorsunuz artık görevlerimiz var ve görevler sonucunda bizlere para veriyor. Her gün görevlerde yenileniyor. Bu arada sizlere coin de veriyor artık. Artık güzel bir şekilde coinlerinizi kasabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir tane görevimiz iki tane araba değiştirecekmişiz, takas edecekmişiz veya yirmi beş tane yarış kazanacakmışız. Ve onun dışında arkadaşlar günlük hediyeler de geldi artık oyunumuzda. Bakın şu anda Day birdeyiz. Bize on bin oyun parası veriyor. Hemen buradan aldık. Ve ondan sonra böyle ilerliyor. Görüyorsunuz on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, altmış bin veriyor ve sonra bize araba veriyor. Geçen güncellemede gelmişti ama herkes açık bir şekilde verilmemişti bu araba arkadaşlar. Ama artık bu arabayı da alabileceğiz ve görüyorsunuz coinler veriyor artık bize. elli, yüz, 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 yüz ve on dördüncü günde de yeni gelen arabayı veriyor. İki tane yeni gelen arabamız var. Onları da sizlere göstereceğim. Tabii ki güncelleme haberlerinde paylaştığımız animasyonlar da gelmiş arkadaşlar bu şekilde. Farklı farklı animasyonlar var. Dans edebiliyor muyuz peki? <laughs> Bunlar ne oğlum? Çok garip şeyler olmuş. Bas oğlum, bas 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 bas. <laughs> Taklattık lan. Bunlardan birkaç tanesi bedava, diğerleri coin'le satılıyor arkadaşlar. Hemen yeni arabalara geçmek istiyorum. Yeni bir tane Mercedes'imiz gelmiş. A serisinden galiba diye düşünüyoruz. Güzel bir Mercedes. Hemen bunu da satın alalım. Ve bir tane daha arabamız var. O da Rolls Royce arkadaşlar. Rolls Royce'un Jeep'i. Bu da güzel bir araba diye düşünüyorum. Bunu da hemen satın alalım. Yeni güncellemenin ilk kısmı bu. Belki sonralardan yeni arabalar da eklenebilir. Atladığım şeyleri kesinlikle yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buraları kontrol ediyorum, yeni bir şeyler gelmiş mi diye. Merakla bakıyorum. Evet, yeni bir şey buldum arkadaşlar. Burada bir şey yapıyoruz. Plaka yapıyoruz. Hemen bir deneyelim bakalım nasıl bir şey yapıyoruz. Ne işimize yarayacak bu? Sizlerle beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, plakayı doğru düzgün bir şekilde yaptım. Şu üstte gördüğünüz front ve back, ön ve arka demek. Bunları tikine basıyorum ve ön ve arkaya plakayı şu anda koyuyor. Bu plakanın aynısını koyacak şimdi. Bakıyoruz ve evet bu şekilde. Oğlum çok güzel olmuş bu güncelleme lan. Artık plaka yapmakla uğraşmayacaksınız. Bir tane plaka yapacaksınız ve istediğiniz arabaya bunu koyabiliyorsunuz. Hatta yeni gelen Mercedes'e de aynısını deneyelim. Yapmam gereken sadece yine aynı plakaya geliyorum ve ön ve arka diyorum. Buradan plakanın büyüklüğünü de ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. İstersek kare plaka yapabiliyoruz, istersek düz plaka yapabiliyoruz. Neyse, görüyorsunuz bu arabamıza da plaka bu şekilde oturdu. Çok güzel bir özellik. Gerçekten tebrik ederim Olzhass Games. Acayip sevdim ben bunu. Basit bir şekilde artık plakaları yapıp geçeceğiz. Bu arada yeni gelen Mercedes'in de bir sürü Bir sürü body kitleri var. Bunların her birine bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada herhangi bir değişiklik var mı? Offroad gelmiş arkadaşlar. Offroad'da da artık spawn olabiliyoruz. Çok güzel bu özellik. Onun dışında herhangi bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Direkt Offroad'dan başlamak istiyorum. Belki yenilemişlerdir. Bir şeyler yapmışlardır. Oraya koymuşlar. Çok merak ettim. Evet, Offroad'ın tam ortasında bizi başlattı. Herhangi bir değişiklik görmüyorum arkadaşlar. Harita neredeyse aynı. Burası neresi lan? Oğlum burada yeni bir yer gelmiş. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar hemen bir çöle gidiyoruz. Hemen bir çöle gidiyoruz. Çöle yeni bir harita gelmiş arkadaşlar. Evet, çöle yeni bir harita gelmiş. Ben de sizlerle beraber ilk defa incelediğim için çok şaşkınım arkadaşlar. Değişik duygular hissediyorum böyle güncelleme geldiği zaman. Bu arada dans animasyonlarını falan da inceleyeceğiz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yeni bölgemiz hayırlı uğurlu olsun. Buradan bu, buraya doğru giden bir yol açılmış. Hadi bir gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Çok merak ettim. Oo, buradan tren geçiyor lan. Trenli bir yol var. Ne zamandır çöl haritasında bir şeyler gelsin istiyorum ve sonunda gelmiş arkadaşlar. Yalnız tek sıkıntı burası tam driftlik bir alan. Driftçiler beğendi burayı bence. Güzel güzel virajları var. Ama tek sıkıntısı çok boş, fark ettiyseniz. Bir şeyler görmek istiyorum açıkçası. Bu yol bayağı bir uzun yol arkadaşlar bu arada. Oo, aşağıda baraj gibi bir şey var. Oğlum harbi baraj var lan. Bu arada telefona herhangi bir şey gelmiş mi? Evet, görevleri buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Task şeklinde. Haberiniz olsun. Bir arabadan inip bir dans etmek istiyorum arkadaşlar ben. Nereden yapıyoruz? Aha, buradan. Neymiş bu? Şöyle bir bakalım. İstediğimiz hareketi buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben hemen yeni bir hareket seçelim. Mesela burada alkışlıyor arkadaşlar. Bunu seçtim ben. Ve artık buradan da alkışlayabiliyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş. Baktığım zaman bir sürü hareket var arkadaşlar. Böyle karate marate yapabiliyorsunuz. Oo, Apache dansı. Tı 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 tı. Çok güzel hareketler gelmiş. Bunları kesinlikle kesinlikle teker teker incelemek lazım. Başka videolarda inceleyebiliriz. Evet, baraja gelmiş bulunmaktayız. Barajın üstünden geçiyoruz galiba. Aynen o şekilde. Güzel de bir tane de barajımız var bu şekilde arkadaşlar. Buraları sevdim diyebilir ama çok boş geldi bana. Biraz da bir ev falan olsaydı bari daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Evet, burada farklı bir yer var arkadaşlar. O çok güzel olmuş. Tasarımını çok beğendim bu arada. Büyük ihtimalle burada, burası büyük ihtimalle tır durağı arkadaşlar. Buradan yükler falan alabileceğiz diye düşünüyorum. Burada da yemek dükkanı var ufak bir şekilde. Arkadaşlar bu yol çok uzun. Harbi diyorum çok uzun. on dakikadır bu yolda gidiyorum. Çöl haritası biraz daha güzel olmuş denilebilir arkadaşlar. Biraz daha sevdim diyebilirim. Ama orası bana biraz fazla boş geldi açıkçası. Haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar son olarak yeni eve bakacağız. Oha lan. Oo, bu köprüyü değiştirmişler.
Bu ne lan böyle? <laughs> Kocaman olmuş. Neyse size yeni eve göstereceğim arkadaşlar. Ama burayı satın almamız lazım. Büyük ihtimalle parayla burası diye tahmin ediyorum. Evet, girişini buldum arkadaşlar. Girişini buldum. Aa, direkt girebiliyoruz lan. Burada ne varmış? Bu ne? Ne yapıyoruz? bin coin'e burayı alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben hemen diğer hesabıma geçip bin coin'e burayı alacağım. Evet. Hemen buradan içeriye girelim. Ve burayı satın alacağız. Hop, evet, yeni evimiz oldu arkadaşlar. Burada ne var peki? Oo, evin içine girdik. Oğlum çok güzel lan. Oğlum çok güzel. Ev mükemmel ötesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş ev. Hemen şuradan dansımızı da yapalım. Böyle böyle böyle. <laughs> Çok iyi ya. Evet, evin üst katı da bu şekilde arkadaşlar. Oha, aşağıyı görebiliriz oğlum. Çok güzel ya. Çayını kahveni alıp sitedeki insanlara bakacaksın. Burası da çok güzel olmuş. Aa, buradan car parking oynayabiliyoruz. Çok güzel. Asansörle buraya kadar çıktık arkadaşlar. Hemen buradan aşağı inelim. Ve hop aşağıdayız. Arkadaşlar güncellemeyi ben çok sevdim. on üzerinden dokuz puan veriyorum. Siz de puanınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuz bu kadar da bu videoyu size yetiştirmem gerekiyor. O yüzden siz eğer kaçırdığım bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Büyük şeyler kaçırmış olabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.